Maxi Elastic Rods. Minik eller eğlenceli bambu çubuklarla keyifli vakit geçirecek. Gelişim zamanı. Şekil ve renkler çocuğunuzda merak uyandırır. Minik eller esnek olan süper bambu çubukları kolayca kesebilir. Ellerini verimli kullanmasına, denge ve refleks geliştirmelerine yardım eder. Renkli eğlence. Farklı renklerde 400 adet süper bambu çubuklar parça bütün ilişkisinin gelişmesine yardımcı olur. Bağlantı parçalarının da birleştirilebilmesi özelliğiyle muadillerinden ayrılan Maxi Elastic Rods, çocuğunuza birbirinden eğlenceli ve yepyeni şekiller oluşturabilme imkanı sağlıyor. Arkadaş edinmeyi, öğrenmeyi ve başkalarıyla iletişimin güçlenmesine yardımcı olur. Hayal gücü. Çeşit çeşit şekiller yaparak hayal güçlerinin ve yeteneklerinin gelişmesini sağlar, zeka gelişimini destekler. Oyunun tüm detayları kutu içeriğinde mevcuttur.